Merhaba Zula, Zula severler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Geçtiğimiz saatlerde oyuna yeni bir kasa eklendi. Mayıs kasası. Ben de bunu gördüm dedim, hemen bir birazcık alayım bu kasadan ve videoyu çekeyim dedim. Dilerseniz bakalım kasa içeriğinde neler var. Mayıs kasası dokuz yüz doksan za'lık bir değeri var. Diğer kasalara göre daha pahalı. on adeti dokuz bin dokuz yüz veriyor, beş adeti dört bin dokuz yüz elli veriyor. Biraz pahalı bir kasa. Bakalım içeriğinde neler var. altı bin Z P'den on beş milyon Z P'ye kadar, yirmi bin X P'den dört bin, dört milyon X P'ye kadar. Yani aslında içeriklerine baktığımız zaman şöyle fena bir kasa değil. Bak buna paramız yettiği kadar alacağız. on adet dokuz bin dokuz yüzmüş. Biraz da bir adet alırız böyle. on üç adet garanti alırız yani. Alacağız ve açacağız. Dilerseniz direkt bunları alalım ve açalım. Başlayalım. on adet ekledik. Bir tane daha ekleyelim şöyle. Eğer içeriğini beğenirsem, şimdi oyuna yeni eklendiği için bunun şeyi güzeldir. Ne derler ona, hani oranı iyidir yani, güzel şeyler verir. Daha yeni eklendiği için zamanla Zula bunu düşürüyor. Hani oranlarını düşürüyor. Bakacağım, eğer güzel bir şeyler çıkarsa yine Z A yükleyip hesabıma bunlardan açacağım. Burada açmak istemiyorum. Ben nerede açayım? elli dokuzda açayım. Tekirdağ. Nerede elli dokuz? Sunucu elli dokuzda açalım kasalarımızı. Bir tane Ramazan kasası varmış. Oyuna giriş hediyesi olarak bunu açtık. Ve ilk kasamızı açtık, Mayıs kasasını. üç adet süper materyal kasası verdi. Güzel. Bir daha açalım. Combo kasa verdi üç adet. Dediğim gibi oranları fena değil. kırk bin Zula parası güzel. iki yüz elli bin Zula parası çok güzel. Dediğim gibi şimdi oyuna yeni eklendiği için bunların oranları hani daha iyi olur. Zamanla bu oranlar düşer. Mesela çoğu kasalarda böyle olur. Mesela Nisan kasası olsun. Zaten sizin bildiğiniz üzere şans iki kasası vardı. İlk çıktığı zamanlar markete ilk eklendiğinde yani kasa bildiğin sınırsız dağıtıyordu. Ama sonra sonralardan tabii oranlarını düşürdüler. Oranlar düşünce tabii eskisi gibi hani sınırsız M P yetmiş altılar falan filan onları vermemeye başladı kasa. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Kasamızı açmaya devam edelim. Mayıs kasası sekiz adet daha var. Bir adet taarruz kasası verdi. Güzel, fena değil. Süper destek kasası. Yani destek kasasını hiç sevmem ama süper destek ilk defa geliyor bana şu anda. Süper Z P kasası. Açalım. Karakter kasası verdi üç adet. üç adet combo verdi. Evet, bakalım neler şimdi. altı adet kombomuz oldu. dört adet süper Z P var. üç adet karakter kasası var. üç adet süper materyal kasası var. Bunlar güzel aslında, hani kasanın içinden güzel kasalar çıktı. Mesela combo kasası sadece X P ile Z P veren bir kasa. altı adet olması güzel, gayet güzel. Süper Z P de güzel. Bizim Z P'ye ihtiyacımız var. Bakalım altı yüz doksan üç bin Z P'miz var. Z P'nin artması bizim işimize gelir. Mayıs kasasını açmaya devam edelim. üç adet şans iki verdi. Güzel.
yirmi beş bin X P. Silah kasası bir verdi. Gördüğünüz gibi böyle oranları var kasanın. Yani vermiş olduğu hediyeleri gördünüz. Biz diğer kasaları açmaya devam edelim. Nereden başlayalım? Şans ikiden başlayalım bence. Şans iki güzeldir. Bir günlük atmaca verdi. Sınırsız bekliyoruz. Efsane desen. Yani efsane desen. Zaten bütün desenlerin efsanesi var. İşte bunu açalım bakalım ne verecek. Deagle Yıldırım. Var ya belki gelen, bu Deagle'a gelen otuzuncu Yıldırım olabilir. Gerçekten. Hep Deagle'a Yıldırım desen çekiyorum. beş bin Zula parası. beş bin Zula parası. Arkadaşlar bu arada yorumlarda iletişim adresiniz, yani özellikle Instagram olur. Daha iyi olur Instagram olursa. İletişim adresinizi verin. Instagram olsa güzel olur tabii. Ve yanına oyundaki kullanıcı adınızı yazın. Oyundaki kullanıcı adınızı yazın. İlerleyen videolarda ya da belki canlı yayında olur. İki tane şanslı kişiye, iki şanslı kişiye Zula Pass hediye edeceğim. Zula Pass hediye edeceğim iki şanslı kişiye. Onun için oyundaki nickinizi yazın alta. İletişim adresini yazarsanız harika olur. beş bin Zula parası. Dün, dünkü videomuzda videonun orta kısmına şey koymuştuk. Epin koymuştuk. Onu bir kardeşimiz almış. Yorumlarda belirtti. Böyle kullansın. Şimdi devam ediyoruz. yirmi beş titanyumu ve iki yüz materyal. Güzel, fena değil. yüz materyal. Ve hani benden istek bir videomuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin hesaplarınızı dizebilirim. Böyle bir fikirlerim var. Sizin hesaplarınızı dizme gibi bir fikrim var. Yani dizebilirim. Onun için dediğim gibi yorumlarda oyundaki kullanıcı adınızı yazarsanız hani size Zula Pass hediye edeceğim çünkü onun için oradan çekiliş yapacağım yorumlarda. Onu da ilerleyen videolarda açıklayacağım zaten. Kasası biri de bir günlük M P yedi verdi. Desteler de verdi. Bunu da açalım. Aha oyun oldu. Zaten gümüş desteden bir şey çıkmaz ya. Orada kalmasın diye açayım. Zaten materyallerde ne var? Bunları sonra açarız. Bir de gelin size şey yapalım. Ee, A K S yapalım. Büyük ihtimalle Mayıs A K S de gelmiştir. Yok, Mayıs A K S daha gelmemiş. Biz ne yapalım o zaman? iki bin yirmi A K S var. Lokum A K S var. Kral var. Bence biz ne yapalım? Ben bir karışık A K S istiyorum. Ben deneyeceğim karışık A K S'yi. Ama burada sınırsız vermiyor ya. Sınırsız çıkarabileceğimiz bir A K S var mı? Kral vardı ya sanki. iki bin lokum mu? Aa, yok muydu ya?
Bir günlük H K <laughs> ya yedi yüz elli Zula parası, pardon yedi yüz elli Z A'ya ilk bölümde bir günlük H K G üç veriyor. Çok değişik. yedi günlük P doksan. Ben bu, ha, tamam buymuş ya, Nisan H K'siymiş. Tamam tamam tamam. Bunu hemen bir açalım. Kazanmaya başlayalım. Hedefimiz sınırsız M P T çıkart. Gerçi ben kullanmıyorum ama eğer tabii sınırsız çıkartırsam alıp artı altıya basarım, onunla oynarım. Gerçi M P T'de de şey yok ya. Kuantum yok bizde. Bir kuantum çıkıp beş bin materyal. Çok güzel ödül alalım ve kaçalım biz buradan. beş bin materyali de açalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz sizinle birlikte oyuna yeni eklenen Mayıs kasasını açtık. dokuz bin dokuz yüz Z'lik, pardon dokuz yüz doksan Z'lik bir fiyatı var. Ve içinden ne çıktı gördünüz videoda. Yorumlarda belirtin hani içeriğini beğendiniz mi beğenmediniz mi diye. Bence güzel, fena değil. iki yüz elli bin Z P çıkarttık. Videoya başladığımızda dört yüz bin Z P'miz falan vardı. Kaç olmuş? yedi yüz kırk dokuz bin Z P olmuş. Baya güzel. Yani üç yüz elli bin Z P almışız sadece Mayıs kasasını açarak. Güzel bir kasaydı. Ben şahsen beğendim. Videoların devamı için kanala abone olun ve videolarımıza like atın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.